Hibe Teşvik Ekstra video serimizin özellikle firma sahiplerini ilgilendiren video içeriğimizle birlikteyiz. Merhaba Şule, bize bugün nelerden bahsedeceksin?
Herkese merhaba. Bugün yurt dışına açılmak hiç de zor değil başlığı altında KOSGEB Yurt Dışı Pazar Destek Programı'ndan ve Ticaret Bakanlığı'nın ihracat desteklerinden bahsedeceğiz. Daha önce de bahsetmiştik aslında videolarımızda bunlardan ama bugün tekrar bir hatırlatalım istedik. Özet şeklinde ilerleyeceğiz.
Vakit kaybetmeden başlayalım o halde.
Hadi başlayalım.
Yurt Dışı Pazar Destek Programı nedir?
Amaçlarından bahsedelim istersen programın. Burada amaç KOBİ'lerin yurt dışına açılma kabiliyetlerini arttırmak ve aynı zamanda da KOBİ'lerin yurt dışındaki paylarını arttırmaktır. Yani aslında ihracata ve e-ticarete başlayan KOBİ sayısını arttırmak programın asıl amacıdır.
Bu program kapsamında hangi destekler mevcut?
Öncelikle şunu söyleyelim. Program kapsamında 300.000 TL'ye kadar bir destek mevcut. Bunun %70'i geri ödemesiz, %30'u ise geri ödemeli şeklinde. Burada da destek kalemlerini yansıtalım istersen, birlikte bakalım. Şimdi sizler de ekranlarda görüyorsunuz, personel gideriyle başlıyor. Burada 90.000 TL'ye kadar bir destek üst limiti var. Burada şunu söyleyelim. Proje kapsamında en fazla 2 yeni istihdam edilen personele destek veriliyor. Ayrıca da program kapsamında yabancı uyruklu personel de desteklenebiliyor. Personel dışındaki desteklere baktığımızda yine teçhizat donanım gideri, yazılım, hizmet alımları kategorisi içerisinde tanıtım giderlerini, yurt dışı fuar ve seyahatleri, test analiz ve belgelendirme giderlerini görmekteyiz. Burada belirteceğimiz birkaç tane özel nokta var. Tanıtım giderleri arasında sosyal medya reklamları, arama motoru optimizasyonu da mevcuttur. Bunu belirtmek istiyorum tekrardan. Buraya da dipnot olarak şunu eklemek istiyorum. Her program için başvuru şartı var. Sen de biliyorsun. KOSGEB tarafında da, TÜBİTAK tarafında da ve diğer kalan tüm destek programlarında. Bu desteğin de en başta gelen şartı yurt içi marka tescili olduğunu söyleyelim. Bunun yanında da firmalar bu destek programından sadece bir kere faydalanabiliyorlar.
Ticaret Bakanlığı ihracat desteklerine baktığımızda burada belirli başlıklar var. Bunlardan bahsedebilir misin?
Tabii ki ilk başlıkla başlayalım. Yurt dışına gidip müşteri bulmak istiyorum dediğimizde burada iki tane destek söz konusu. Bunlardan bir tanesi iş seyahati, diğeri ise fuar katılım bedelleri ve fuar harcama giderleri destek kapsamına alınıyor. İş seyahatine baktığımızda iki çalışan için seyahat başına 5000 ABD doları vermekte destek kapsamında. Ancak bu destek ise 10 seyahatte sınırlı olmakta. Fuar harcamalarına baktığımızda Ticaret Bakanlığı'nın sayfasında yer alan ve Ticaret Bakanlığı tarafından desteklenen bir fuarlar var. Bunun listesi mevcut. Fuarlar içinde bakanlıkça belirlenen metrekare ücreti üzerinden bir hesaplama yapılıyor ve bu hesaplama doğrultusunda firmalara destek sağlanıyor.
Diğer bir başlığımız ise yurt dışında ürünlerimin reklamını yapmak istiyorum ya da yurt dışında bir yerim olsun istiyorum diyorsanız dünyanın herhangi bir yerinde kiralayacağınız ofis, mağaza, depo, showroom gibi birimlerin kira giderleri destek kapsamında alınabilmektedir. En fazla 25 birim için 4 yıl boyunca bu destekten faydalanabilirsiniz. Şimdi burada bir ayrım var. Daha önce de bahsetmiştik bundan. Üretici firmalar ve ticari firmalar için hemen de yansıtalım. Sizler de ekranlarda görüyorsunuz şu anda. Üretici firmalar için eğer bir mağaza açmaya karar veriyorsanız %50 oranında mağaza başına 120 bin dolara kadar destekleniyor. Eğer ticari firma iseniz %40 oranında mağaza başına 100 bin dolara kadar destek sağlanmakta. Eğer yine üretici firmaysanız ve ofis, depo, showroom açmak istiyorsanız %50 oranında 100 bin dolara kadar, ticari firma iseniz %40 oranında 75 bin dolara kadar desteklenmekte. Bunun yanında 4 yıl boyunca istediğiniz ülkede katalog bastırma, reklam, dergi, gazetede vereceğiniz tanıtım harcamaları da destek kapsamına alınabilmekte. Son olarak da şunu belirtelim. Türkiye'de tescilli bir markanız varsa ve bunu yurt dışında tekrar tescil ettirmek istiyorsanız bu konuda da bir Ticaret Bakanlığı'na destek mevcut. %50'si yıllık 50 ABD dolarına kadar geriye alınabilmekte. Son başlığımızda müşterileri tanımak ve pazarı öğrenmek istiyorum. Burada rakiplerinizi tanımak ve pazarı ölçümlemek, aynı zamanda da satış kurallarını öğrenmek için bir yıl boyunca istediğiniz kadar rapor hazırlatabilir ya da bu raporları satın alabilirsiniz. Bu harcamaların da %60'ı 200 bin dolara kadar desteklenmektedir.
Videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Aktardığım bilgiler için teşekkürler. Senin son olarak eklemek istediğin bir şey var mıdır?
Ben teşekkür ederim. Zaten diğer videolarımızda da bahsetmiştik. KOSGEB Yurt Dışı Pazar Destek Programı'nın bir proje yazım aşaması vardı. Fakat Ticaret Bakanlığı tarafında olan programlarda herhangi bir yazım aşaması olmayıp başvuru esaslı ilerliyordu. Daha ayrıntılı bilgilere ulaşmak için info@ikarosandpartners.com adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Ayrıca da diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Herkese keyifli haftalar diliyorum. Hoşçakalın.